Şu an önünde bulunduğumuz Merkezefendi Belediyesi'nin Kasım ayı meclis gündeminde şehit ve gazilerimizle alakalı bir birim kurulmasıyla birlikte toplumsal cinsiyet eşitliği noktasında başka bir birim oluşturulmasına yönelik bir gündemin olduğunu gördük. Tabii belediyemizin bunca yapması gereken yatırımlar, belediyemizin yapması gereken hizmetler dururken toplumsal cinsiyet eşitliği başlığı altında sapkın düşünceleri özellikle Denizli'mizde yaymak ve buna hamiyet göstermek manasında çıkacak bir tutum ve davranışı Merkezefendi Belediyesi'nce ortaya dökülmesini bizler Cumhur İttifakı olarak hem AK Parti Merkezefendi İlçe Başkanlığı hem de Milliyetçi Hareket Partisi Merkezefendi İlçe Başkanlığı olarak tepki göstermek istedik. Müslüman mahallesinde salyangoz satılmaz. Bizler bu sapkın düşünceyi tamamen reddediyoruz. Belediyenin bu tarz uygulamalarla toplumumuzun en temel kurumu olan aile kurumumuza yönelik yapmış olduğu hareketin çok büyük sıkıntılara vesile olacağını düşünüyoruz. Ailemize sahip çıkıyoruz ve LGBT gibi sapkın düşünceleri toplumsal cinsiyet eşitliği başlığı altında dayatılmasını asla kabul etmiyoruz. Belediyemizin yapması gereken altyapı, üst yapı çalışmaları var. Merkezefendili vatandaşımızın beklediği bir sürü hizmet dururken böyle bir başlığı belediye meclisini gündeme getirmek hem de bunu şehit ve gazilerimizin adı altında kullanılarak onlarla beraber aynı birim altında bunu oluşturmaya çalışmak çok büyük bir edepsizliktir, çok büyük bir alçaklıktır. Basın açıklamamızı da birazdan hepinize dağıtacağız. Sağ olun, teşekkür ederim. Geldiğiniz için ayağınıza sağlık.
Kıymetli basın mensupları, değerli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Biraz önce Fatih Başkanım da açıkladığı üzere Merkezefendi Belediyesi'nin yapmış olduğu gündeme ilişkin açıklamak için buradayız. Bizler şu iki hususu kabul etmiyoruz. <clears throat> Şehit yakınları ve gaziler birimi kurulması ve aynı madde içerisinde cinsiyet eşitliği birimi kurulmasını kabul etmiyoruz, reddediyoruz. Niçin reddediyoruz? <clears throat> Çünkü şehit yakınları ve gazilerimizi Türkiye Cumhuriyeti Devleti tüm haklarını korumakta ve kollamaktadır.
Dolayısıyla hem HDP ile yandaş olup hem de şehit ve gazi yakınları birliği kurmanız, birimi kurmanızı kabul etmiyoruz. Bu sizin belediyecilik anlayışınız şuna benzemektedir. Dağda kurdu yiyip köyde çobanla yas tutmaktır. Artık milletin algılarıyla oynamayın. Bizler artık buradayız ve kesinlikle bu tür birimlere ve kuruluşlara izin vermeyeceğiz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Basın açıklaması. Merkezefendi Belediyesi Belediye Başkanlığı'nın Kasım ayı meclis gündeminin birinci maddesinde Merkezefendi Belediyesi Kültür İşleri Müdürlüğü Çalışma Usul ve Esasları hakkındaki yönetmeliğe ek olarak Şehit Yakınları ve Gaziler Birimi ile yine aynı maddenin içinde Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Birimi kurulmasının yönetmeliğe eklenmesi görüşe sunulmuştur. Şehit yakınları ve gazilerimiz her zaman başımızın tacıdır. Şehit ve gazi yakınlarının CHP Belediyesi'nce kurularak bu birime ihtiyacı kurulacak bu birime ihtiyacı da yoktur. Sırtını PKK kamplarındaki dağlara dayayan HDP ile yandaşlık kurup sonra da şehit ve gaziler için birim kurmaya yeltenmek ve bunu yine aynı maddede aralarına virgül konularak Lut kavminin ve LGBT hükümlerini devreye sokacak toplumsal cinsiyet eşitliği birimiyle birlikte görüşülmesi şehitlerimize ve gazilerimize en büyük haksızlık ve saygısızlıktır. Şehit ve gazilerimizin haklarını Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz gereği gibi korumakta ve kollamaktadır. Yaptığınız iş dağda kuzuyu yiyip köyde çoban ile yas tutmaktır. Şehit ve gazilerimizden ellerinizi çekin. Sapık zihniyet ürünü bir kavramın önünde şehit ve gazilerimiz tabirlerini kullanmak sizin haddinize de değildir. Kadın ve erkeğin her noktada, toplumun her alanında, her imkana erişmede eşit haklara sahip olduğu kanunlarımız çerçevesinde açıktır. Gündem maddesinde toplumsal cinsiyet eşitliğinden kastedilenin bu olmadığı açıkça ortadadır. Merkezefendi ilçemiz ile ilgili yapısal sorunlar, altyapı ve belediyecilik yatırımları ile ilgili halkımızın hizmet beklentisi var iken başka hiçbir meselemiz kalmamış gibi bu konunun gündeme getirilmesini de asla kabul etmiyoruz. Süslü cümleler ile belediye bünyesinde LGBT'yi yerleştirmeye çalıştığınızın farkındayız. Bizler Lut kavminden gelmiyoruz. Övdüğünüz kavmi meşrulaştırmanıza izin vermeyeceğiz. Halka gösterdiğiniz yumuşak yüzünüzün arkasında neler yapmaya çalıştığınız ortadadır. Bu millet size sandıkta gereken cevabı verecektir.
CHP ve onun kirli zihniyetinin en güçlü toplumsal bağımsız olan kutsal aile kavramını yıkmaya çalıştığı, uluslararası merkezlerden zorla dayatılan LGBT lobileriyle birlikte ortak iş tuttuğu açıkça ortadadır. Cumhur İttifakı olarak bizler bu nedenle belirttiğimiz Kasım ayı gündem maddelerinden toplumsal cinsiyet eşitliği birimi oluşturulmasına yönelik hükmü reddediyor, tüm meclis üyelerini sağduyuya davet ediyoruz. AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi Merkezefendi İlçe Başkanlığı adına Avukat Fatih Durmaz, Avukat Mehmet Altıntaş.